Gerçekten de en iyisi bendim. Görmezsen sen ben buna ne yapayım? En çok izlenen kanalda oldum. Verifire oldum, rekoru vurdum. Hızlıca kurdum siyah blur siyah oyun. Bir ya dedim bak rivayet olmaz. Kral benim burada. Beyaz da olmaz, sadece siyahlık çünkü her şeyin temeli bakınca siyahtı. Sanki elimde yetenek iyi olmak. Bana bakar onlar çalıp kaçar anca. Hepsine sorsan en iyisi olacak. Haterlara bak, sövdükleri işi yaparlar. iki yüze güldük kaşarlar, hepsi aynı tavırda bakanlar. Bakanlar.
Siyah oyun, siyah oyun, hepsi kurdu arkamdan oyun. Evet siyah oyun, siyah oyun, hepsi kurdu arkamdan.
Geri dönmek istemiyorum. Bırakıyorum. Görüşürüz.
My nine, my my nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda hızlıca trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros Blancos.
Halay çekiyormuşuz. Ben de geleyim dedim.